Selamünaleyküm arkadaşlar. Lady. Lady az önce bakıyor benim yemeğimi niye vermediler diye peşimizde dolanıyordu. Ama onun yemeği özel. Gel Lady gel. Aferin. Hadi Pablo. Başkan Pablo'nun ödül yemeğini veriyorum arkadaşlar. Gel bakalım. Gel oğlum. Lady gel sen de. Lady gel. Bak Lady dur. Hadi gel. Lady gel sen. Escobar. Gel. Gel. Tamam sen buna uçtun, bunu sana verdim. Evet arkadaşlar. Pablo'yla Lady'nin. <laughs> Ne oldu oğlum? Ha? Orada değil, burada yiyeceksin gel. Lady. Gelin bakayım gel gel tamam gel gel buraya gel. Nasıl nerede vereyim onu? Ha? Burada mı tamam. Al Lady gel al al Pablo al Pablo. Al Pablo. Al Lady gel. Ben de burada oturayım arkadaşlar. Sus. Oradan çıkın dersin. Ya Allah'ım. Dedim ya size. Çık oradan, çık oradan. Çık bak köpek de sizin. Arkaya geçin arkaya arkaya. Geç.
Ben köpeğimi seveyim mi?
Diğer köpekler arkadaşlar. Diğerlerinin yemeklerini verdim. Bak onlar böyle geldi. Ya gitsene siz. Hadi. Hadi. Vurgun da onlara kızıyor normalde yani buraya gelmeyin diye. Adamlar kazandı ödül yemeğini rahat rahat yesinler diye. Ya Allah'ım. Ya gitsen. Bak. Seni bir yakalarsam var ya. Git. Şerefsize bak ya. Vurgun sen de karışma gel.
Şimdi Pablo'yla Lady'ye ciğerli makarna yaptık arkadaşlar. Yani video yorumlarında bazen yani niye makarna ciğer ziyafeti yapmıyorsun yazanlar oluyor ya, bu ciğerin fiyatını herhalde bilmiyorlar. Makarnanın ciğerle herhalde bunu ucuz bir şey zannediyorlar arkadaşlar. Zaten köpek mamalarının ne kadar maliyetli olduğunu ancak köpek bakanlar bilir. Yani şu anda masraflar çok fazla arttı yani arkadaşlar. O yüzden bir ciğer makarna ziyafeti vereyim deseniz belki de 3000 lira 4000 lira civarında tutar. Dışarıdan öyle kolay gözüküyor olabilir ama kolay değil. Çok izlemek istiyorsanız eski videolar var. Eski videoları açıp ciğer, makarna, mangal ziyafetlerini izleyebilirsiniz. Ayrıca yani o da kesmezse arkadaşlar dersiniz ki ya ben o zaman göndereyim, ciğeri aldırayım, Enes kasaba söyleyeyim. Enes kasap ciğeri verir. Ben yine ziyafeti yaparım yani. Çok istiyorsanız <laughs> öyle yaparız. Bizim köpeklerimizin durumunu görüyorsunuz. Kilosunu yiyorlar, içiyorlar. Bak Pablo'nun gene burasında bir şişik bir şey oldu. Bu bir şey mi sokuyor yoksa? Ne oldu oğlum orana gene? Arkadaşlar Bella'yı güzel bir şekilde kilo aldırmaya başladım. Yani ona böyle normalde şimdi Al Capone iştahsız olduğu için böyle tavuklu mavuklu yemek yapıyoruz ya, hep Bella'yı da onunla takviyeliyorum. Ayrıca Vurgun'u da yoğurt, işte mamayı çok yemiyorlar zaten şu anda yaz sıcakları iştahsızlık oluyor. Ama zaten zayıf olan köpekler hele yazın daha da zayıflayacak. Hele Vurgun'u biraz biraz toparlamaya başladım ama Bella da fark etmeye başladı yani. İnşallah daha da böyle kilosunu toplayacak. Hele kışın inşallah Vurgun'la Bella'yı güzel kilolu bir hale getireceğiz. Şimdi başkanlık yemeğini, ödül yemeğini verdim. Ben Pablo'yu geçen yaylaya çıkardık. O gün ben dedim ki hani biz de mangal yaparız. Biz bizim Coşkun'la gitmiştik. Biz de et met pişiririz böyle. Pablo'ya da veririz. Ona da bir hani ödül yemeği olur. Ama o kadar yağmur yağdı ki en son bir yerde durduk hani bir manzara videoyu yapalım diye. Orada öyle biz kahve mavi içtik. Vurgun.
Orada bile arkadaşlar 5-10 dakika oturduk, hemen yağmur yine başladı. Hava da soğuktu zaten. Yaylada gerçekten soğuk hava var. Olmadı yani, Pablo'nun şansı yaver gitmedi. Yemeğini kafesinde yedi. Pablo şu an arkadaşlar başkan. İlk başkan Pablo'ydu. Son başkan da Pablo. Şimdi ilerleyen zamanlarda, yani bu önümüzdeki ay değil de ondan sonraki aylarda bakarız. Yani vakit olursa yine başkanlık seçimi yapacağım. Ama eskiden başkanlık seçimlerinde yaklaşık 35.000 oy civarında kullanılıyordu arkadaşlar. 35.000 oy bayağı bir oydu yani. Şimdi öyle çok fazla oy kullanılmıyor zannediyorum. 2-3 bin düştü yani. Herhalde başkanlık seçimlerini çok fazla istemiyorlar. Ama ben yine de böyle boşluk bulduğum zaman yapacağım yani. Ama şu an son başkan Pablo. Pablo ne oluyor Lady? Pablo'ya arkadaşlar torpil yaptığımı söylediler. Kamp ödülüyle olduğu için Pablo kazanırsa Pablo biraz fazla destek aldı. Doğru. Pablo'ya torpil yaptım. O nasıl bir duruş Lady ya? Lady o nasıl bir duruş? Nasıl bir duruş he? Özledin mi Pablo'nu? Babayı özledin mi? Hı? Niye bakıyor oraya? Ters niye bakıyorsun? <laughs> Lady de Pablo'nun kızı Lady ya. Neyse arkadaşlar şimdi Pablo durdu oğlum, tamam. Şimdi üstüm temiz yani, yarı temiz. Tamam mı? O yüzden bana sarılma sakın. Tamam. Yemeğini yedin, ağzını yala. Pablo. Gözlerindeki ışığa bakın ya. Hayvan nasıl mutlu oluyor böyle ben yanında durduğum zaman. Ne oğlum? Bakın şuralarına da o katran yağı, o kantaron değilmiş, katran yağıymış arkadaşlar. Şuralarına da bakın iyi geldi sanki. Baksana şuraları nasıl şey oldu. Biraz daha sürelim ona ya. Biraz bela bir yağ. Böyle yapışıyor yapışıyor ama. Aynen. Ya Lady sen niye böyle değişik duruşlar yapıyorsun? He? Ver bakayım. İnmiyorum. Ver bakayım. Dur da Pablo. Pablo. Tamam. Bunun ilk başta daha videoya başlamadan bir sesi vardı. O yemek başlangıç sesi var bunun. O sesi çekemedik. O sesi birkaç sefer yapıyor. Sonra daha yapmıyor. Yani yemeğim geliyor sesi. O sesi duyamadınız videoda ama başka bir videoda duyarız. Burasında sinekler hep burayı da mı ısırmış ya? Aferin Şu tabakları alayım oradan. Neydi? Burada mı duracağım? Çıkacağım dışarı. Bu burada dursa mı? Dursun burada, dursun. Şimdi dursun abi. Kedi medi geliyor. Arkadaşlar Lady bu arada ne yaptı biliyor musunuz? Lady şuradan atladı. Hemen şu arka taraftan atladı. Kediyi bu çaylıkta kovaladı. Kedi de buraya, yani yukarıya geliyor. Bu aşağıda ne işi vardı anlamadım. Ama Lady çaylıkta öyle bir kovalamaca var ki bir görsen Lady'yi. Ama sonra tekrar geldi. Büyükü sen ne yapıyorsun orada? Neyse çık, bu asmalar da hepten şey oldu ya. Şu üzümlere bir baksana ya. Allah'ım ya. Hep böyle pangal mı diyorlar, ne diyorlar o? Öyle şey oldular ya. Yağmurdan. Neyse şuradan. Neydi, çıkmak mı istiyorsun? Evet. Aferin oğlum. Aferin. Şu bosu da çıkarayım. Bosunla yemeğini yukarıda verdim. Onu da çıkaralım. Herkes bitirdi yemeği değil mi? Aferin. Aferin. Bak Mars. Şu yediğin tabağı işeme lan. Bak Mars. Bir tek Mars yapıyor bunu ya. Hayvan. Tamam, biri de gelmiş. Suyu işemiş. Bunu da Escobar işedi kesin. Neyse bunları toplayıp yıkayalım. Evet. Sonra son tabak temizliği. Sonra biz de eve girelim. Akşam güneşi batıyor. Bayrağı buraya astım arkadaşlar. Şuraya asıyordum sürekli, rüzgar çok bu ara. Sürekli bayrağı terse atıyor. Sürekli terse atıyor. Yani burada duruyorum, bayrak evde kimse olmuyor ki çıkıyorum bayrağı düzeltmeye. Ama ne yapıyorsunuz lan? Şşt, Kitty. Şaşırdın mı lan sen? O yüzden bayrağı buraya astım. Rüzgar da esse artık bayrağa bir şey olmuyor. Yanında dedemin hatırası çıngırak. Öyle güzel oldu ya.